Senin gibi insanlar Tanrı'nın her şeyi anlamsız bulurken ve belki intihar edecekken Efe gibi arkadaşların böyle olmamasını neye bağlıyorsun? Çok sebebi olabilir. Bir kere çoğu ateist nihilizmi kabul etmiyor. Çünkü teleolojik düşünüyorlar. Teleolojik düşünmelerinin sebebi de Allah. Çünkü bu evrenin gerçekten bir gayesi var. Hayatlarının gerçekten bir gayesi var. Senin şu an bu soruyu bana sormanın gerçekten bir anlamı var. Gerçek bu. Dolayısıyla Tanrı'yı inkar etseler de bu anlamı, bu teleolojiyi, gayeyi görüyorlar. Bir de şu var. Yapı olarak bazı insanlar suicidal, intihara meyilli oluyor. Bazıları da hayata tutunma sevdalısı oluyor. Karakter meselesi biraz da. Bünye meselesi de olabilir. Yani hormonlarla alakalı bir şey de olabilir. Adam çok sağlıklıdır. Hormonları yerli yerinde salgılanıyordur. Ve bir kere geldim dünyaya, bunda da güzel yaşayayım düşüncesiyle yaşıyordur. Öte yandan ben Allah'a inanmama rağmen bir kere geldiğim şu dünyayı en güzel şekilde yaşayayım idealinden çok uzağım. Çünkü yani 2 haftadır yıkanmıyorum mesela. Enerjim yok. Mental sağlık da önemli. Mental sağlıkla alakalı da olabilir. Benim garipsediğim şey ateistlerin nihilizmi kabul etmemesi çoğunun. Ama dediğim gibi bunun sebebi Tanrı'yı inkar etseler dahi Tanrı'nın insana verdiği telos, evrene koyduğu telos hissediliyor bir şekilde. Anlam, gaye hissediliyor. Ve ister istemez teleolojik düşünüyor insanlar. O yüzden nihilizmi reddediyorlar. Halbuki ben bir ateist olsaydım direkt nihilist olurdum. Hiçbir anlamımız yok. Saçma sapan bir varoluşun içerisindeyiz. Saçma sapan kazalar silsilesi sonucu fazla zeki ve refleksif bilinç sahibi canlılar olarak evrilmişiz ki bu bence doğanın bir kazası. Hiç olmamalıydı insan ama olmuş bir şekilde. Yaptığımız şeylerin de bir amacı, bir anlamı yok. Gördüğümüz rüyaların, şöyle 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 denk gelen işlerimizin bir anlamı yok. Öyle denk geliyor, tesadüf. Öyle olur ya, ulan tam şu anımda şu oldu, tam şu anımda bu oldu dersin. Nasıl denk geldi? Şükürler olsun Allah'a dersin. Ateistsen, nihilistsen bunlar sadece tesadüftür, denk gelmiştir, o kadar. Bir gaye yoktur, telos yoktur. Nihilizm benim inanılmaz derecede sempatik yaklaştığım bir görüş. Çünkü tanrısız hayat sadece nihilizm ile açıklanabilir. Ateist olsaydım ağır bunalımlar yaşardım gibi. Muhtemel, yani birçok insan için geçerli bu. İşte dine afyon denmesinin sebebi bu. Afyon o zamanlar ağrı kesici olarak kullanılıyor bilhassa cerrahi operasyonlarda. Yani dinin afyon olması demek aslında hayatın zorlukları karşısında sığınılan, bu yükü hafifleten bir şey olması.